Arkadaşlar merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta efsane bir build yapacağız. Arkadaşlar ben burada böyle camım yok mu başka ya? Oyun donuyor. Arkadaşlar burada Nether için özel bir ev yapıyorum. Yani Nether evi olacak bir yaptığım ev. Buralara şöyle cam doldur. Yani daha ben bitiremedim. Oyun dondu. Bir de arkadaşlar bazı kişiler Minecraft'ta daha yeni başlayanlar oluyor. Ee, onlar için tavsiye etmem şey şu. İnternetten bakın. <laughs> Yani daha kolay. Ve ben şimdi bir sürü cam harcadım. Arkadaşlar benim bir tane kazmam vardı, o da gitti. Yani bana bir şey dayanmıyor. Dayansa şaşardım ben. Yanlış koyduk. Şöyle olacak. Biraz karanlık çünkü daha meşale koymadım. Bence oldu abi. Şuna bak. Bence güzel oldu. Yani şöyle bakınca belli değil ya. Biraz daha geriden. Bence oldu. Daha bitmedi zaten. Ben hepsini gittim eve mi koydum ya? Yeter. Neyse şuradan gidelim. Ee, buradan böyle arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Ee, zaten Minecraft'ı yeni başlayanlar için daha zor oluyor. Olacak bence. <coughs> Boğazıma takıldı ya. Tükürüğüm hep benim boğazıma takıldı. Buraya koydum ben hepsini. Yapacağım malzemelerin hepsini buraya koymuşum. Eşyaları. Siyah beton, açık gri beton, oyma taş, tuğla falan filan. Bunun, bunlar kuars bloğu arkadaşlar. Kuars kazıyorum ben video dışı. Ee, yani video dışı çok şey yapıyorum. Lazım olan çok şey var çünkü. Oyun dondu. Ve zaten şurada da bir yapı yapılıyor, gör, yapıyorum gördüğünüz gibi. O yapıyı da videosunu çekeceğim. Ufak tefek ben onun temelini attım. Şimdi de şuradan şöyle geçelim de. Oyun donuyor azıcık. Burası bence güzel olacak. Yani bana göre güzel olacak.
Sizi bilmem. Ya oyun hem donuyor hem de lag var. Şuna bak. Lag'a görüyor musun? Blok burada hala. O niye kırılmıyor? Ha. Öf, oyun çok donuyor. Benim arkadaşlarım da video çekiyor birkaçı. Birkaçı çekmiyor. Oyun var ya, çok donuyor. Video sırasında niye de nedense hep video sırasında donuyor bak. Hiç şeyde donmuyor. Burada böyle oldu. Şurası kaldı. Bir de şu orta boş. Zaten ben Nether'da çok vakit geçiriyorum. Diyeceğim de yok, çok vakit geçirmiyorum. Zırhlarım, zırh yapacağım. Elmas zırh yaptım arkadaşlar. Elmasımın çoğu bitti. Onlara elmas zırh yaptım. Büyü falan basacağım. Yani bu seri devam edecek. Başka bir seri, başka bir şeyden de video çekiyorsam merak etmeyin. Bu seri devam ediyordur. Ediyor. Yani başka yerlerde de video çekeceğim. Çektiğim oluyor. Onun için şey yapmayacağım. Koy şunu da şuraya. Koy ya buraya. Tamam. Bir de arkadaşlar başka videolar da gelecek. Bugün e, bu video yetmeyecek. Çünkü dakikası daha bitmedi. Daha şurayı da yapmadım aslında. Şu otuz ikiliyi ver yeter. Koyma sesi çok farklı. Öf, oyun dondu. Sinirim bozuluyor oyun donunca ya. Buraya da bir altmış dört taş koydum. Kırık taş. Lazım olursa diye. Burada otuz iki tane vardı, aldım. Kullanacaktım. Lazımdı. Yani buraya koydum. Şu camlar da bir an önce pişse sevineceğim. Bence bunları buraya koymayayım, alayım. Bir de tavuklarımın yerini şey yapacağım. Yani değiştirmeyeceğim ama aslında değiştireceğim.
Ve arkadaşlar ben bir demeyi unuttum. Bir at, at evcilleştirdim. Şurada bir tane at vardı. Onu evcilleştirdim. Hızlı mı merak ettim. Çok da hızlı bence. İsminde, isminden anlaşılır bence. İsmini öyle koydum. <laughs> Şey yapmadım. O benim Ferrari'm oldu. Burada tavuk veletlerim var. Tavuk veledi bunlar. Burada bir, bunların şeyleri doldu aslında. Chestleri de doldu. Bana başka bir tane tavuk veledi daha lazım. Arkadaşlar yani bak, ben bu oyunda bir beş gün falan bekleyeyim. Hiç bunları almayayım, tamam mı? Burada bir sürü böyle nasıl desem bundan değil beş altı tane stek yumurta olmuş oluyor. Yani on altılık yumurta olmuş oluyor. Bakın bu dolu yani, tavuk veledi iki dediğim bu dolu. Tavuk veledi dolu. Yani daha da bir şey değil demiyorum. Bir sürü yumurtluyorlar. Bir de bazı arkadaşlarım Minecraft oynuyor. Daha geçen buna ne oldu? Oyunda lag var. Ben de çok pis bir lag var. Onun için özür dilerim. Şuna bak ya. Durmuyor. Neden? Aha, geri ışınladı. Lag, lag'dan dolayı ay cam da kaybetmişim. Camım kalmadı. Bir acıksa yemek de yiyeceğim. Bu dört ne ara üç oldu? Koy. Arkadaşlar zaten şu taraf için çok uğraşacağım. Onun videosunu belki çekemeyebilirim. Çok zor olacak çünkü o. Ee, ben ne yapacaktım? Ha, doğru, yumurtaları koyacağım. Yumurtaları bence buraya koymayayım. Şurada boş şeyler de var. Onları koyayım. Buralar yumurta olsun. Bunlar da yumurta evet. Zaten yani burada bir çoğunlukla beton var. Kuars bloğu yapıyorum. Nether'a gidiyorum. Çünkü bayağı bir eşyaya ihtiyacım var. Şimdi orası bitti zaten arkadaşlar. Bitti işte. En son şunu e, neydi unuttum. Redstone. Ha, Redstone şey, e, Redstone binası yapmıştık. Onu tam arkadaşlar ben şey olarak çekiyorum, böyle yapıyorum, onun onu çekmiyorum öyle. Sadece gösteriyorum. Bir de ben kolay modda oynuyorum. Modumu göstereyim isterseniz. Şöyle seçenekler. Yok tamam dur. Seçenekler nereden bakıyorduk?
Bak kolay ha. Kolay, zorluk kolay diyor. Kolayı aldım. Madene indim. Madende iskelet, creeper, mırı, iki tane creeper ve iskelet. İki, bir creeper'la iskelet bir anda kafama indi. Bir korktum arkadaşlar. Altıma, altıma yapıyordum. Dört tane cam burada kalmış. Alalım. Bence ben videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay. Ve benim karakterim. Uhu. Görüşmek üzere, bay bay.